Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte aldığım ım, aldığım moda evini dekore edeceğiz arkadaşlar. Eminim çok güzel olacak. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi ben neredeyse her evime yapıyorum arkadaşlar. Girişe kırmızı halı koyuyorum. Neredeyse tüm evlerimde yaptığım bir şey. Girişe kırmızı halı koymak arkadaşlar. Hem bazı ünlü kişiler de kırmızı halıda yürür ya. Buraya da ünlü mankenler falan geliyor. Biz de maşallah şey yaptık arkadaşlar. Köprü yaptık, bildiğiniz köprü. <laughs> Neyse. Acaba konfeti mi koysak, başka bir şeyler mi yapsak? Şöyle şeyler koyalım, süsleyelim. Bu kadar süs yeterli. Şimdi hemen konfeti koyalım biraz. Burada arkadaşlar ben yetiştiremeyebiliriz yani videoyu. Ama eğer yetiştiremezsek ben yine başka bir videoda içini gösteririm size. Çünkü kendi başıma yapmış olabilirim. Eğer şey yetiştiremezsek. <laughs> Son birkaç konfeti daha koymak istiyorum ben arkadaşlar. Sıfır yer çekiminde aldığım bir sürü konfeti olacaktı. <clears throat> Evet, şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar diye düşünüyorum. Çok güzel. Ama acaba şunu da mı koysak arkadaşlar? Bence bunu da şuraya şöyle koyalım. Güzel olur. Ya biraz daha çaprazlasak mı bilemedim. Evet. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Bence ilk yer bayağı iyi. Ben şimdi podyum salonuna bir şey koymayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü asıl ana ve güzel yeri orası zaten. Şimdi podyumdan hemen çıkarma çıkınca bir tane odaya geliyoruz arkadaşlar. Neyse, ben bir tane soyunma odası yapmak istiyorum. İnşallah tahmin ettiğim kadar güzel olur.
Hop. Şöyle güzel oldu. Ama başka şeyler mi koysak acaba? Başka. Camların önüne makyaj masası koyalım arkadaşlar. Hem çok gözükmemiş olur camdan giyinen insanlar. Şimdi ben yeni bir tane şey almayacağım arkadaşlar. Onun yerine diğerlerini kullanacağım. Diğer çıkartmadan açılan, açılan şeyi. Bir iki tane koyarız diye düşünüyorum. Aa, tabii koyabilirsek. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle azıcık yana kayalım. Buraya koyduk arkadaşlar. Birkaç tane de sandalye koyalım bence. Süper oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Burada bazı yorumlarınız için de teşekkür ederim. Şu flamingolar da bayağı yakışır aslında. Bir üç tane falan koyalım. En ortaya da bir güzel bir paspas koyalım mı sizce arkadaşlar? Paspas tarzı bir şey. Bence en ortaya şöyle bir şey koyalım. Süper oldu. Son olarak ben şuraya bir şey koymak istiyorum. Şöyle Google saat. Evet. Süper oldu arkadaşlar. Azıcık şimdi burayı bir süsleyelim. Bence arkadaşlar çok aşırı güzel olacak moda evimiz. Ama ya da şunları koymayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben de sizin çok sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden belli bir yerden sonra bitiririz videoyu. Ben size başka bir videoda gösteririm sonra. Burada arkadaşlar çok güzel bir eşya buldum ben. Buraya konulacak.
İşte arkadaşlar. <laughs> Aklıma bazı güzel eşyalar geldi. Buraya konulmak, konulmayı bekleyen. Şimdi arkadaşlar ben bir şey daha koymak istiyorum. Şöyle yan tarafa. İşte arkadaşlar bence aşırı güzel oldu. Hmm, acaba ne koysak? Şunları koyabiliriz. Hmm. Arkadaşlar bir de düşünmemle bu biraz zaman alacak. O yüzden de ben başka bir videoda size yine moda evimi gezdiririm. Ama bu kadarını yapmak bile bence çok eğlenceliydi sizinle arkadaşlar. Sonra görüşürüz.